Speed Networking dediğimiz aslında hızlı tanışma. Nasıl kısa ama etkili bir sürede birbirini tanıyan ya da tanımayan kitleler nasıl birlikte daha iş birliktelikleri yapabilir? Bunu hem akademik olarak hem de direkt uygulamada bunu çalışmalarını yapıyorum. Bu sefer slaytlı daha rahat özetlemek için bir çalışma yaptım ve ilk slaytta masada duran bir bardaktan, kamışından yalvarıcısına içmek isteyen bir kuşun resmi vardı. Ve ilk söylediğim şey şuydu: çok susayacaksınız, çok yorulacaksınız. Bunun kaçarı yok. Her güzel şeyin bir de zor tarafı var. Speed Networking'de de böyle.
Definitely attended. Uh, other than <laughs> receiving the award, <laughs> it was the best thing that happened. I met more than fifty people. I uh, hope the time was longer because I would have met a lot uh, and, and already built some sort of partnerships, like in talking.
Bence çok verimliydi. Ee, yani o, o bütün halka içinde herhalde iki tur attık <laughs> ve çok fazla insanla konuştuk. Burada yüzünü gördüğümüz insanlarla orada birebir konuşma şansı bulduk. Normalde denk gelemeyeceğim insanlarla. Bence konferansın en verimli bir saatinden biriydi herhalde.
I was the one who fell to my knees during Speed Network because I finally found somebody wearing a red badge. Well, it forces you to make yourself very clear in a very short period of time. And the more you hear yourself talk, the more you sort of refine it and refine it and refine it. And for some peculiar reason, in the world of startups, if you can't really tell people what you do in thirty, forty, fifty seconds, that's a problem. In real life, if you were doing speed dating and you had the same amount of time, you'd say this isn't fair. But for some reason, initial impact, how you first see people, it does, it is revealing of how you think, how you emote, and how you sort of talk about stuff. So it, it's helpful and it's non-threatening. It's all very, very friendly. It's okay. It's crazy, but it's okay.
Yeah, so I was really impressed with the um, the um, speed networking yesterday because I participated in it for almost two hours and I got to meet a lot of people I didn't know, and I thought that was a great initiative.
altmış saniyeniz var. Karşılıklı iki kişi proje anlatıyorsa çok zorlanıyorsunuz. Çünkü ben bunu diyorum, ben bunu yaptım, ha ben de bunu yaptım gibi bir şey oluşuyor. O biraz zor, zor oluyor. Bir de gerçekten çok yorulduk. Yani ben dün e, saydım gittiğim zaman e, elimde yüz tane kartvizit vardı. Ve hani hepsiyle bir dakika konuştum. Boğazım ağrıyordu bittiği zaman, ayaklarım ölmek üzereydim <laughs> gerçekten bitti. Sürünerek çıktım da salondan. Ben bu işi yapıyorum dedi adam. Oha, bu iş mi yapılıyormuş? Falan oraya geliyorsunuz çünkü. E, iki saatte o kadar bilgi toplayamazsınız normalde. Bu açıdan güzel ama inanılmaz yorucu bir proses. Çünkü ben mesela son on kişilerle konuşamadım. Yani anlatacağım da artık. Ya okey <laughs> tamam çel işte falan gibi oluyor. Hani o biraz zordu ama e, çok güzel proje gerçekten.
It was sort of an ice-breaking activity because everybody had had to speak for one and a half minute to another person. So it was like sort of ice-breaking activity for everyone. And we we tried we we uh, because it's it was a closed event, so we came to know each other like even better. Yeah.
E, fakat uzun sürüyordu. <laughs> Yorucuydu. E, belki de benim biraz da yaşımla da alakalı. Kartvizitleri saymadım ama e, çoğunu dolaştım, öyle diyeyim. Yani o gezme sırasında hepsiyle bir araya geldik diyebilirim. Gelmeye çalıştım en azından yani ben kendi açımdan.
Kuyruğu tamamlayabildiniz mi peki?
Tamamlayamadım ben. <laughs> Yok, onu beceremedim ya.
altmış dakika içerisinde altmış farklı insanla tanışmak, onlarla fikir alışverişinde bulunmak çok değerli bir şey. Yani bizim belki bir ay, iki ay boyunca yapabileceğimiz bir işi orada altmış dakika içerisinde yapabiliyoruz. Bu harika yani.
Ee, ama tabii olanaklar itibariyle bizi kendine yakın görenlerin gelip anlatmasını ve bizi anlamasını beklerim. Etkinlikte de bu fırsatı çok iyi kullanan girişimciler oldu. Yani geldiğimden beri oturmadım, bir şey de yemedim. Yani bu kadar yoğun bir etkinlik az bulunur. Tebrik ediyorum. Çok başarılı.
Uh, <laughs> yesterday, yesterday a lot of uh, startups, about one or two hundred, because I joined a startup like dating <laughs> meetups. It is amazing, yes, content, yes.